Haydi bismillah. Haydi bismillah. Başladık, gidiyoruz. Yine gidiyoruz. Artık kafayı yemek üzereyim. Artık çat diye çatlamak üzereyim. Nereden vurup da düzeleyim. Kazalarımı yapayım. Kendime gelesim var. Evet, ölüyoruz ölüyoruz, bayılıyoruz. Sonra tekrardan uyanıyoruz, diriliyoruz. Geliyoruz burada, hop makasa giriyoruz. Çılgınlıklar yapıyoruz. Bakıyoruz bakıyoruz, yol bulamıyoruz. Buradan makasa giriyoruz. Ondan sonra o makasa gireyim derken buradan adama vuruyoruz falan filan. Millet de sanıyor ki ben araba kullanmayı bilmiyorum. Ya ben böyle gitsem dümdüz yolda güzel güzel giderim ama bilerek gitmiyorum kardeşim ya, ne gerek var kendimi zorlamaya, ne gerek var tribe girmeye yani, anlatabiliyor muyum? Ben böyle mis gibi kullanıyorum, kafama göre gidiyorum. Yani bak gayet rahat, gayet güzel böyle gitmek yani benim de yapabileceğim şey. Gerektiğinde frene basar ben de yavaşlarım. Ama bilin bakalım ben bunu neden yapmıyorum? Çünkü videonun konsepti kaza yaparsan video biter. Şimdi ben kaza yapmazsam ne olur? Bu video bitmez. O zaman ne olur? Sen izlediğinden ne keyif alırsın ne başka bir şey olur. Şimdi önümüzde bir sürü makaslı kara var. Ben çıkar sol şeride basarım. Ama manyak mıyım lan ben? Gidip burada kaza yapmak varken sol şeritten niye geçeyim adamları ya? <laughs> Deliyim oğlum ben, psikopatım. Siz beni çok yanlış tanımışsınız bak, tanıyanlar. Multiplayer'da düzgün kullanıyor olabilirim. Multiplayer'da adamlara vurmuyor olabilirim. Multiplayer'da insana benziyor olabilirim. Ama siz beni çok yanlış tanımışsınız. Bak bak hele hareketlere bak bak. Hop hadi bakayım. Vurmadan geçtim. Vurmadan geçtim. Bir tanesine bile ufacık bile sürtmedim. Aha da bu da size kapak olsun. Ben istesem kaza yapmadan kullanabiliyorum. Yapay zeka mallık yapmadığı sürece ben mallık yapmam. Yapay zekanın mallıklarına dayanamayıp kendim de mallık yapıyorum. Niye? Çünkü malı gören mal oluyor. Ben de malı görünce mal oluyorum. Yakında gidip daha da mal olacağım. Görürsünüz. Bak ben size bunu buradan söylüyorum. Niye? Çünkü ben bir deliyim. Ben burada viraja basarken frene basarsam bak kaza yapmadan dönerim. Ama bir sonraki virajda ben bu frene basmadan veya bu aradan hala zorlarsam ki arkadan vurma bana işte ya. Arkadan vurmayın oğlum bana, vurmayın. Vurmayın bana arkadan, yeter artık ya. Hep sizin yüzünüzden oluyor ya. Puh, size yazıklar olsun. Puh, bir de üzerime üzerime geliyor. Senin yüzünden oldu hepsi. Sizin ikinizin yüzünden.